Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte şu güncellemeden gelen şunları deneyeceğiz. İlkinden başlayalım. Şurada başlayalım. Uzakta. Böyle. Bunlar bunu çıkartıyor. Başka. Bir de şöyle yapıyor. Anladınız siz. Şunları sil. Bunu bence hiç kimse bilmez. Parlatıyor adamı. Bakın parladı artık. Bir tane de şu renklerde göstereceğim çünkü çok benziyor renkler. Şu yapıştırıcı mı ne? Gördünüz mü? Yapıştı. Durun. Yapıştı bunlar da gördüğünüz üzere. Şunu da sil. Bu benim en sevdiğim. Hem yok ediyor hem de adamı şişiriyor. Balon yapıyor. Çok seviyorum ben. Şu tomatoda da deneyelim. Tomatoda da güzel oldu. Arkadaşlar bu arada uzun süredir video çekmememin sebebi bazı günler rahatsız oluyorum. Böyle hortluklar yapıyor. Aynı şu anki videodaki gibi. Bu da adamı boyuyor. Şuna geldik. Bu da benim gibi balon gibi çok sevdiğim bir şey. Şunu da koyalım. Bakın. Adamın içine girdi. Gördünüz mü? Bazen zıplamaya başlıyor. Bakın zıplıyor. Bu arada videoyu yatağımda çekiyorum. Bu videonun uzun sürdüğünden de bunu da düşünmüyorum. Şu da benim en sevdiğim. Çünkü bakın. Adamda bazı yerler daha oluştu. Adam saçma saçma şey oldu. Arkadaşlar bu var ya. Şu iğne gibi. Niye mi? Çünkü bakın. Adam iskelete dönüşüyor. Adam nanay.
Şimdi bunu deneyelim. Bunun ne işe yaradığını ben bilmiyorum. Arkadaşlar, videonun sonu bu arada ne yapacağım? Abone olup like atmayı unutmayın. Yoksa bu silahlar balona dönüşüyor. Hadi bay bay. Bildirimleri de açmayı unutmayın.